Kıymetli velilerimiz, sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzda lise birlere yönelik, yani dokuzuncu sınıf öğrencilerine yönelik alan tercihlerinin nasıl yapılacağını göstereceğiz. Ee, alan tercihleri ayın yirmi altısında başladı. Yarın yani Perşembe günü mesai bitiminde bitiyor. Ama sisteme baktığımız zaman daha birçok velimizin tercih yapmadığını gördük. Bunun için bu açıklayıcı videoyu çekmek durumunda kaldık. Çünkü velilerimizden gelen sorularda da hala bazı velilerimizin tercihlerini nasıl yapacağını konusunda bilgi sahibi olmadığını gördük. Öncelikle e-okul sistemine giriş yapmamız lazım. Bunun için Google'da e-okul map yazdığımız zaman karşımıza zaten e-okul yönetim bilgi sistemi sayfası gelecek. Burada e-okulun ana sayfasına geçiş yapıyoruz. Hemen burada alt tarafta gördüğünüz gibi Anadolu Meslek Programlarında alana geçiş işlemleri kısmı var. Burada üç tane kısım var. Bunlardan bizim tercihlerimizi yapacağımız kısım en alttaki, yani Anadolu Meslek Programı alan tercih işlemleri için tıklayınız kısmı. Öncelikle bunu göstereyim. Sonra başka bir üst kısımdaki yere de nasıl giriş yapacağımızı anlatacağım. Şuraya tıkladığımız zaman bizden bilgiler istenecek. Burada neler isteniyor? Giriş kodu, zaten yukarıda yazan kodu yazıyoruz. Daha sonra öğrencimizin T C kimlik numarası ve okul numarasını yazıp giriş tuşuna basacağız. Açılan ekran bizim başvuruları yapacağımız sayfa. Burada zaten öğrencimizin bilgileri yer alıyor. Burada alt tarafta yer alan kısım ise kendi okulumuzda var olan alanlar ve hemen kontenjan bilgileri, kaç tane kontenjan ayrılmış, yani buraya kaç öğrenci alacağımızın bilgileri yer almakta. Eğer sadece kendi okulumuzdan tercih yapacaksak, yani başka okuldan tercih yapmayacaksak bu üçünden istediklerimizi yazabiliriz. Tabi burada kız öğrencilerimiz çocuk gelişimi alanı için sadece kız öğrencilerimiz tercihte bulunabilecek. Ee, erkek öğrencilerin burada tercih yapması söz konusu değil. Bu alanı yazamıyorlar. Ee, buradan on beş tane tercih hakkınız var. Eğer istiyorsanız bizim ilçemizdeki, yani Esenler'deki diğer meslek liselerinden ya da farklı ilçedeki e, meslek liselerini de seçebilirsiniz. Buradan sadece Anadolu Lisesi vesaire, İmam Hatip veya başka türdeki okul seçemiyorsunuz. Bu sadece meslek liselerine yönelik bir tercih işlemi. Şimdi burada ne yapacağız? En çok istediğimiz alanın kodunu, burada tercih kodu yazıyor. Mesela halkla ilişkileri yaz, ya, yazmayı düşünüyorsak altı yüz on iki yedi yüz altmış bir yazıp ekleye bastığımız zaman zaten hemen yan tarafta da tercih edilen okul ve alan ismi gelecek. Buradan tercihlerimizi tamamladıktan sonra Yukarıda kaydetmemiz çok önemli. Kaydet tuşuna basacağız. Kaydet tuşuna bastığımız zaman da bize bir güvenlik kodu numarası verecek. Bu güvenlik kodunu mutlaka bir yere not edin. Çünkü e, tercihler devam ederken tercihlerinize değişiklik yapmak isterseniz, tekrardan sisteme giriş yapmak istediğiniz zaman bu güvenlik kodunu sizden isteyecek velilerimiz. Şimdi e, burada e, şöyle bir sorun var. Kayıt esnasında lise bire geldiğiniz zaman okulda size bir form dolduruldu. Hangi alanı seçmek istersiniz diye. Bu tercihi yaptığınız anlamına gelmiyor. Bu sadece bizim e, sizin hangi alanları tercih ettiğinize dair bir anket çalışmasıydı ve ona göre e, bölümlerden kontenjan açmaya e, dayalı bir verimizdi. Yani o sizin tercih yaptığınız anlamına gelmiyor. Mutlaka bu sayfaya girip tercih işlemlerinizi yapıp kaydet tuşuna basmanız gerekli. Kayıt işlemini yaptıktan sonra ayrıca okula gelmeniz gerekmiyor. Biz zaten sistem üzerinden kimlerin kayıtlarını yaptığını görüyoruz ve otomatik bir şekilde sistem üzerinden zaten onları onaylıyoruz. Şimdi diğer bir kısım, eğer başka yerlerden tercih, başka ilçelerden ya da ilçemizdeki başka meslek liselerden tercih yapmak istiyorsanız yine e-okul ana sayfasında ilk kısım kontenjan listeleri için tıklayınız kısmına geçiş yapacağız. Buradan il ve ilçe seçeceğiz. İstanbul, Esenler dediğimiz zaman Esenler'deki meslek liseleri zaten dört adet. Bunlar da çıkıyor. Örneğin Esenler Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi üç tane alan var. Tekstil teknolojisi, bilişim teknolojileri, elektrik ve elektronik, kaç öğrenci alınacağı yazıyor ve tercih kodu burada yazıyor. Sizin on beş tercih hakkınız var. İlla on beş tane yapmak zorunda değilsiniz ama on beşe kadar tercih yapma hakkınız var. Buradan tercih kodlarınızı not alıp e, ter-, başvuru sayfasında da o tercihleri yapabilirsiniz. Teşekkür ederim.